Ekranda yazı yazma kurallarını görüyorsunuz. Word'de bunları uygularsanız hem kısa yolları hem de kuralları sizin için iyi olacaktır. on üç tane madde var. Bir de metin seçme yöntemlerimiz var. Metin seçme yöntemlerini de uygularsanız sizin için kolaylık olacaktır. Bunları okumayacağım tek tek. Bu dersimizde Word'de şablonları kullanmayı göstereceğim. Nasıl oluyor? Yeni bir belge açıyoruz. Dosya menüsüne tıklayarak. Buradan yeni dediğimizde boş bir belge de açabiliriz. Veya alt tarafta şablonlar var. Ee, tek boşluklu şablon, mavi gri özgeçmiş, anlık görüntü, takvim, içindekiler vesaire bir sürü şablon görebilirsiniz. Diyelim size bir C V şablonu lazım. Ya buradan bunu seçebilirsiniz veya e, özgeçmiş ve kapak mektupları. Buraya tıklayarak önerilen aramalardan. Evet, gördüğünüz gibi bir, birden fazla özgeçmiş örneği var. Hangisini beğeniyorsanız onu indirebilirsiniz. Örneğin resim koymak istemiyorsunuz. Şöyle sade bir şablon indirebiliriz. Veya renkli blok özgeçmiş diye böyle bir şey indirebilir. Nasıl indiriyoruz? Tıklıyoruz üzerine. Size bunu gösteriyor, bilgi veriyor, boyutunun ne olduğunu söylüyor. Diğerlerine de bu ileri geri düğmelerle gidebilirsiniz. Diyelim bunu beğendik. Bunu indirip kendimize göre e, değiştirmek istiyoruz. Oluştura basıyoruz. Bunun için tabii internet bağlantınız gerekmektedir. İnternetten indiriyor bunları çünkü. Evet, e, şablonu indirdi. Burada başlıklara göre ne yapacaksınız? Kendiniz güncelleyeceksiniz. Bir sayfalık bir şablon. Tabii siz bunu e, geliştirip iki sayfa, üç sayfa yapabilirsiniz. Bu e, basit bir şablon. Başka bir şablon indirelim. Yeni. Burada da mesela el ilanı var. Bir el ilanı bastırmak istiyorum. Parti davetiyesi olabilir, yaz etkinliği, sonbahar festivali vesaire. Burada mesela şunu seçtik. Parlak çiçekli etkinlik el ilanı. Basıyoruz üzerine. Evet, burada e, gördüğümüz gün, ay, saat, bunları kendimiz değiştireceğiz tabii. Etkinlik adını en üstte yazacağız. beş yüz seksen kilobayt yer kaplıyormuş. Oluştur diyelim. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi e, geldi şablonumuz. Nasıl değiştiriyoruz? Etkinlik alanı alanına tıkladıktan sonra örneğin geleneksel pilav günü.
Mesela ne olsun? Gün pazartesi, ay Nisan, saat on iki sıfır sıfır, öğleden sonra. Evet, buraya Nisan'ı bir Nisan diyelim. bir Nisan pazartesi. Yer okulumuz. Adres adres İstanbul diyelim. Evet, burada da ekstra ekleyeceğimiz yazılar varsa onları ekliyoruz. E, eklemeyeceksek delete'ye basarak silebiliriz. Bu şekilde bir el ilanı, broşür tarzı bir şey yapmış olduk. Resimleri falan da değiştirebilirsiniz tabi. O size kalmış. E, nasıl görünecek peki çıktıda derseniz. Şurada baskı ön izlemeye basarak baskı ön izlemeye basarak çıktığımızı görebiliyoruz. Bu şekilde bir sayfalık çıktı alacağız. İstersek bunu yazıcımıza gönderip yazdırabiliriz. Son bir şablon daha göstereyim. Yine dosya, yeni. Evet, buraya girdiğimizde e, diyelim ki bir takvim bastırmak istiyorum. iki bin yirmi üçün takvimini. Takvim diye yazalım. Evet, gelen örneklerde çeşitli takvimler var. Anlık görüntü takvim, mavi küreler randevu takvimi, başlıklı takvim gibi. Ee, biz mesela vurgulu modern takvim, bunu seçelim. Evet, seksen dört kilobaytlık bir dosyaymış. Fazla büyük değil. Oluştur dediğimde takvim gelecektir. Bakın bu altı sayfalık bir takvim. Alt, pardon on iki sayfalık. Alt tarafta sayfa bir Taksim on iki diye yazdım. Şimdi iki bin yirmi birin takvimiymiş. Biz onu iki bin yirmi iki olarak, iki bin yirmi üç olarak güncelleyelim. Evet. Her sayfada iki bin yirmi bir yazıyor. O zaman e, ne yapmamız lazım? Gerçi bu takvim olmaz çünkü iki bin yirmi bire göre ayarlanmış. E, ama iki bin yirmi üçün takvimi de bulunabilir. Burada bütün iki bin yirmi birleri iki bin yirmi üçe yapmak için şunu yapabiliriz arkadaşlar. Değiştir deyip iki bin yirmi bir gördüklerini aranan bu. Yeni değer iki bin yirmi üç. Kontrol H e, tuşlarına basarak da bu değiştire ulaşabiliyoruz. Tümünü değiştir dediğimde on bir tane değişiklik yaptık diyor. Çünkü birini biz yapmıştık zaten. on ikiden bir çıktı on bir. Ve hepsinde de iki bin yirmi üç olduğunu görebiliyoruz. Evet, bu şekilde bir takvim, e, çıkarabiliriz. Ve bunu baskı ön izlemeden şeklini görebiliriz. Şuradaki, e, tuşa basarak Şubat, Mart diye böyle takvimde sayfa arasına gidebilirim. Böyle bir takvim çıktısı aldığımda on iki sayfalık bir, e, çıktı verecektir bana. Bu şekilde, e, pek çok şablona buradan ulaşabiliriz. Burada ne ile alakalı bir şablon istiyorsanız seçebilirsiniz. Eğitim kategorisine baktığımızda eğitim broşürü, üniversite bülteni, fotoğraflı öğrenci raporu, renkli blok özgeçmiş gibi, e, pek çok eğitimle alakalı şablonlar olduğunu gö-, gösteriyorlar burada. Senaryo yazma, modern öğrenci raporu gibi şablonları ne yapabiliriz? İndirip kendimize göre, mesela bakın diploma sertifikası var. Sertifika vereceğiz diyelim. Buna basarak sertifika oluşturabiliriz. Tabii bu sertifikayı kendimiz değiştirebiliriz. Mesela arka planda bir resim var. Onu farklı bir resimle değiştirebiliriz. İsimler değişecek, amblem değişebilir gibi, e, çeşitli belgeler hazırlanabilir. İşlemimiz bittiğinde ise F on iki tuşuna basarak kaydet diyoruz. Diploma sertifikası. Farklı bir isim de verebiliriz. Belgelerin içine bunu kaydediyorum. Bu dersimizde şablonları kullanmayı öğrendik. Sonraki dersimize geçelim.